Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde ipimi göstereyim. Orta kalınlıktan ince ip kullanıyorum. Şişlerim üç buçuk numara. Modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Ufak da bir lastik hazırladım. Modelimiz altı ve katlarından oluşuyor. Artı üç ilmek atıyoruz. Modeli ön yüzünden kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. Evet, modelin birinci sıra ön yüzündeyim ve ilmeklerimin hepsini düz ördüm. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeği örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Sıramı tamamladım. Bu şekilde. Şimdi modelin ön yüzünde üçüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeği önden getirerek şişime taktım ve iki ilmeğe içeriden batarak düz örüp sağa doğru kestim. Bir doladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini değiştiriyorum. Örgüsünü parmağında ören arkadaşlar bu iki ilmeğin yönünü değiştirmeden düz örüp kesebilir. Evet, buraya kadar bir model. Yine bir düz. Sıradaki iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeği öne taktım. İki ilmeği birlikte düz örüp sağa doğru kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin yönünü değiştirdim ve iki ilmeği birlikte düz örüp sola doğru kestim.
Bir düz. Yine iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeği öne taktım ve iki ilmeğe içeriden batarak düz örüp sağa doğru kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Bir doladım, iki ilmeğin yönünü değiştirdim ve içeriden batarak birlikte örüp sola doğru kestim. Bir düz, kenar ilmeğimi de ters örüp üçüncü sıramı da tamamladım. Şimdi modelin arka yüzünde dördüncü ve son sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Artırma ilmeklerim dahil ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Dördüncü sıramı da tamamlamış oldum. Evet arkadaşlar, modeli bir kez gösterip anlatmış oldum. Evet, şimdi modeli ikinci kez kuruyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve aynı en başta nasıl başladıysam yine ilmeklerimin hepsini düz örüyorum. İkinci modelin birinci sırasındayım. İlmeklerimin hepsini düz örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. İkinci sırasındayım. Baştaki ilmeği örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Sıramı tamamladım.
Evet, şimdi modelin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayım. Modeli ikinci kez kurduğumuzda modeli aralara kaydırıyoruz arkadaşlar. Başa ve sona da yarımşar model koyuyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Şişime doladım. Sıradaki iki ilmeğin yönünü değiştirip içeriden batarak düz ördüm ve sola doğru kestim. Yarım model koyuyoruz. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. İçeriden batarak düz örüp sağa doğru kestim. Bir doladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin yönünü değiştirip içeriden batarak düz örüp sola doğru kestim. Bakın modeli araya kaydırmış olduk. Bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Arkadaki ilmeği öne taktım ve yine iki ilmeği birlikte düz örüp sağa doğru kestim. Bir doladım. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğin yönünü değiştirip birlikte örüp kestim. Sola doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. Yine sonuna da yarım model koyuyoruz. Evet, iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Başta yönlerini değiştirmiştik. Sonunda e, yerlerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Yine bir doladım. Bir ilmek düz, kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Bu şekilde modeli kaydırmış oldum. Şimdi modelin arka yüzünde dördüncü ve son sırasındayım. Baştaki ilmeği örmeden aldım ve ilmeklerin hepsini ters örüyorum.
Sıramı tamamladım. Evet, dediğim gibi modeli iki kez gösterip anlatmış oldum. Evet, modeli üçüncü kez kuruyorum arkadaşlar. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerin hepsini düz örüyorum. Sıramı tamamladım. Modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerin hepsini ters örüyorum. Sıramı tamamladım. Evet, şöyle tekrar göstereyim. Modeli üçüncü kez kurdum arkadaşlar. Şimdi artırma ve eksiltmelere geldi sıra. Burada en başta nasıl başladıysam, yani bütün model koyuyorum. Bu şekilde yine üçüncü kez kuruyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Buralara tam model yapıyoruz. İki ilmeğin yerini değiştirdim. Arkadaki ilmeği öne aldım. Birlikte düz örüp sağa doğru kestim. Bir doladım, bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğin yönünü değiştiriyorum. İçeriden batarak düz örüp sola doğru kestim. Buraya kadar bir model. Gördüğünüz gibi yine modeli kaydırmış oldum. Bir ilmek düz. İki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Düz örüp sağa doğru kesiyorum. Bir doladım, bir ilmek düz ördüm. Bir doladım, iki ilmeğin yönünü değiştirdim. Yine içeriden batarak düz örüp sola doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeğin yerini değiştiriyorum. Yine düz örüp sağa doğru kestim. Bir doladım, bir ilmek düz ördüm. Bir doladım, iki ilmeğin yönünü değiştirdim. İçeriden batarak düz örüp sola doğru kestim. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini de ters örüp sıramı tamamladım.
Evet, dediğim gibi en başta nasıl yaptıysak o şekilde devam ediyoruz. Evet hanımlar, şimdi de modeli biraz daha büyük bir parça üzerinde göstereyim. Modelin büyük parçada duruşu da bu şekilde. Beyaz zemin üzerinde çektim ee, ama böyle gösterdiğimde beyaz zemin üzerinde çok anlaşılmadı arkadaşlar. Masaya alayım dedim. Masada da renk tonları yakın olduğu için yine çok iyi anlaşılmadı. Ama yine şöyle ayrıntılı göstereyim. Arka yüzü de bu şekilde. Yine birçok örgüde kullanabileceğiniz hem kolay hem güzel hem de sade bir örgü modeli. Şöyle görüntü almaya çalışıyorum daha iyi anlaşılması açısından. Evet, modelimiz böyleydi. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.